Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar sizin karşınızdayım. Biliyorsunuz en son canlı online görüntüsü olan Bitcoin'de son 8 saatlik dilimde pozitif veriler gelmesiyle beraber piyasada birdenbire yemyeşil oldu arkadaşlar. Bu yemyeşil olmasının sebeplerinden bir tanesi de artık Bitcoin'in herkes tarafından yeter artık bir destek gör, bir destek noktasını kullan. Sen Bitcoin'sin, sen bunun ağ babasısın denilen bir grafik var. O grafiği tamamen üstüne yırtılırcasına attı. Şimdiki 4 saatlik dilim çok önemli. Yeni bir 4 saat açtı. Bu 4 saatlikteki grafikte 44.450 44.500 seviyesi geldiği müddetçe bunun dirençleri aşar bir durumda devam eden bir trendi olacak. Ama eğer geçemezse şurayı çok dikkat edelim. Şurada bir direnç noktası var. Bu direnç noktasını geçemez ise bu tekrar aşağıya doğru iner arkadaşlar. Ama destek noktasını, direnç noktasını geçerse bunun bir üst direnci 48.000 seviyesi. O da bizi rahatlatır. Zaten size bu beni takip eden arkadaşlar bilir. Bu yükselen trendi çizmiştim. Şimdi yükselen trendin üstüne doğru kendine attı arkadaşlar. Ama bu 4 saatlik dilimde kendine yer bulup artık yönünü tayin etmesi gerekiyor. Çünkü Bitcoin biliyorsunuz bütün altcoin'lerin patronu. Arkadaşlar bu yükselen trendi çizmiştim. Yükselen trendde de bizi tereddüte düşüren nokta şurasıydı. Burada hepimiz gardımızı aldık. Alt desteği çok iyi kullandı. Hatta mal çizgisinin üstüne değdi ama ondan sonra bir ivme göstererek yukarı doğru çıktı. Bunun trendin devamını şöyle bekleyebiliriz. Birinci seçenek iyi olan senaryo artık Bitcoin'in çıkım vaktinin geldiğini ve ilk direnç noktası olan 43.800 seviyesinde çok rahat bir şekilde atlatması. Şurada görüldüğü gibi. Rahat bir şekilde atlatırsa yükselmeye devam eder. Bizi de 47.800 48.000 seviyesi karşılar. Ama buradaki gibi yükselen trendini bozar ve düşen trende geçerse bizi bir alt destek noktasına kadar tekrar serüvenimiz 41.700'lere kadar geriler arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'i izleyeceğiz. İzledikten sonra eğer direnç noktasını geçme durumunda Bitcoin'in arkasına kapılabiliriz. Buy sinyalini verebilir. Biz de bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi de mal çizgisinin üstüne çıkması. Arkadaşlar üstüne dolaşması ve mal çizgisinin altına sarkmaması. İkinci noktada. Üçüncü noktada buy sinyaliyle beraber bir trendin oluşması. Ama esas coin'imiz bizim Link Coin'de. Link Coin piyasa tarafından çok da talebi olan ve bana da ille yorumlamam gerekli olduğunu yorumlarda ve özel mesajlarda verdiğiniz coinlerden bir tanesi. O yüzden Link'i de aradan çıkartmak istiyorum.
Link'te 4 saatlik grafikte gördüğünüz gibi, hatta şöyle açayım, haftalık modunu açayım. Haftalıkta arkadaşlar şöyle bir trend var. Yani 52-60 bantının 52-60 bantına doğru çıkarken 52 seviyesinin altına inen bir link var. Sonrasında tekrar toparlama evresinden sonra kendine 38'lere kadar atan linkin sonrasında tekrar bir sell sinyali var. Şu anda haftalıkta sell sinyalinde, sell sinyalinin verdiği nokta arkadaşlar 20.19. Ama Bitcoin'in iyi gitmesi ve son iki haftada geri çekilmesiyle beraber sell buy'a dönüşecekken şimdi haftalık trendde devam eden bir sell sinyali devam ediyor. Günlük periyotta ise bugün yeşil piyasaların yeşil olmasıyla beraber artık mal çizgisinin altına sarkan link yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlıyor. Bizim için ilk direnç 23.67 arkadaşlar. Bunun üstüne çıktığı zaman linkte 28'ler, 32'ler ve 34'leri görürüz. Ama biz 4 saatlik yorumladığımızda bunu artık mal çizgisinin üstüne doğru bir trend oluşacak. Bitcoin ile beraber oluşacak bir trend var. Şu anda ama ana noktasının üstüne çıkan bir trend var. Yani yükselmeye meyilli bir trend var. Bu trendi de destekleyen nokta inşallah bununla birlikte devam edecek buraya doğru. Sonra mal çizgisi de bunu kestiği an bizim için referans burası olacak. Yani buy sinyalini inşallah biz 25.06'da görmeyi bence çok büyük ihtimalle görürüz gibi geliyor. Tabii Bitcoin'de şunu unutmayalım. Bitcoin grafiğinde şu senaryoda eğer bu direnç noktasından aşağıya doğru sarkma olursa bütün altcoin'leri etkiler bu. Zaten mevcut durumda bütün altcoin'ler sizin de bildiğiniz gibi sat pozisyonundaydı. Ama Bitcoin'in artmasıyla beraber hepsi kendi yönünü buy'a doğru çevirmeye başladı. Size söyleyebileceğim noktalardan bir tanesi 23.80 seviyesinde eğer Bitcoin'de tekrar olumlu havalar eserse, devam ederse bu yukarı doğru 26, 27 ve o 28.50'ye kadar bir yükselme trendi bekliyorum. 28.50'den sonra niye bekleme trendi beklemiyorsun dersen onu da şöyle yorumlarım. Çok kuvvetli bir direnç noktası var. Bu direnç noktasını daha önce test etmiş, test etmiş, test etmiş. Ama en güzel karımızı 28.50 seviyesinden alabiliriz diye düşünüyorum. 28.50'nin üstü de tabii çok hareketli bir coin. Eğer olursa 34-35'ler hayal değil, oluşabilecek noktalar. Ama bizim ilk etapta takip edeceğimiz ve ilk etapta gözlemleyeceğimiz noktalar adım adım gidersek Arkadaşlar şeyi tekrar siliyorum. Bizim şu anda şu siyah ürün çizgisinin üstünde devam etmesi ilk direnç noktamız 23.80. 23.80'i aşma durumunda bizim artık bu mor mal çizgisinde birleşme yerimiz yaklaştığı için bizim bundan sonraki çıkmamız daha ivmeli olur. Şurası gibi. Ama tekrar söylüyorum, Bitcoin'in peş peşe 2-4 saatte olumlu haberlerle beraber biz linki 26'nın üstünde bulabiliriz arkadaşlar. Ama herhangi bir olumsuzluk durumunda şu an sell sinyalinde de arkadaşlar, daha önce başından takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Sell sinyali verdikten sonra bu zaten üreticisine %12.54 daha düşük bir yerden mala girme fırsatı vermiş. Ama şu anda girecek olan arkadaşlar için şu an daha olumlu bir buy sinyali var. Ama buy sinyalini şu anda yakmamış. Senaryo 1, senaryo 2'den sonra buy sinyali de görülebilir. Ama tekrar söylüyorum, Bitcoin'in bize iyi sinyallerle ikinci 4 saatte şöyle hacimli ve yüksek bir mumla desteklemesi gerekiyor. Ki biz de Bitcoin'de 48.000 seviyelerini artık hayal edelim. Bitcoin'de çok düştü zaten. Artık bu saatten sonra da yükselsin tabii ki. Bütün yatırımcılar kazansın. Ama şu direnç noktası da çok önemli. 43.750 43.750'lere geri bir trend olabilir. Bunu da takip ederek ve linki de aynı esnada takip ederek yolumuza adım adım devam edeceğiz. Ama tekrar söylüyorum, şu anda sell pozisyonunda, bu pozisyonun değişmesi için mal çizgisiyle kesişmesi lazım. Aynı buradaki sell gibi, buradaki buy gibi arkadaşlar. O yüzden buradaki sell gibi, buradaki buy gibi, öyle düşünün. O yüzden arkadaşlar ilk etapta mal çizgisiyle kesişme noktası olarak ben 24.60'ı görüyorum. 24.60'tan sonra link için güzel periyotlar var. 30'lar 32'ler hayal değil ama geçmesi gereken birinci direnç noktası var 23.90 24 seviyesi. İkinci direnç var 26.30. Üçüncü direnç var ve iyi bir direnç 28.50. Bunlar da geçerse 30'un üstüne kendini çok rahat bir şekilde atabilir. O yüzden arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Link gibi güzel coinler var. 2022 Link'in yılı olabilir arkadaşlar. 13 liralardan 53 liraya giden bir trend var. Bu 53 liralar, 53 dolarlar, 200 dolarlar olabilme ihtimali var. Çünkü piyasada çok spekülasyon dönen bir coin. Veri ağı olsun, alışverişlerde olsun şu an çok kullanılan bir coin olduğu için Popülerliği yüksek. O yüzden de bu akşam sizler için yorumladım. İnşallah önünüzü gösteren grafiklerle, zararsız işlemlerinizle herkes ve ben kar ederek yolumuza devam ederiz. Saygılar, sevgiler, iyi günler.